Marmara Bölgesi'nin tarihi ve doğal güzellikleri. Marmara Bölgesi, Türkiye'nin yedi coğrafi bölgesinden biridir. Adını Marmara Denizi'nden alır. Marmara Bölgesi, Türkiye'nin en gelişmiş bölgesidir. Marmara Bölgesi, tarihi zenginlikleriyle geçmişin derin izlerini taşırken, doğal güzellikleriyle de her adımda keşfedilecek bir hazine sunuyor. TopkapıSarayı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetim merkezi olarak kullanılan ve Osmanlı padişahlarının yaşadığı saraydır. SultanAhmetCamii. on yedinci yüzyılda yapılmış çinileriyle ünlü bir Osmanlı camisi. GalataKulesi. Adını bulunduğu Galata semtinden alır. Gözetleme kulesi olarak inşa edilen kule günümüzde müze olarak kullanılmaktadır. DolmabahçeSarayı. Osmanlı'nın modern yüzünü temsil eden Boğaz kıyısındaki görkemli bir saraydır. Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz yılında burada hayata gözlerini kapatmıştır. KızKulesi. İstanbul Boğazı'nda yer alan bu kule, çeşitli dönemlerde farklı amaçlarla kullanılmıştır. Selimiye Camii. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak kabul edilen Selimiye Camii, Osmanlı mimarisinin en önemli eserlerinden biridir. Ulu Cami. Osmanlı erken dönem mimarisinin en önemli eserlerinden biridir. Çanakkale Şehitler Anıtı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Savaşları'nda hayatını kaybeden Türk askerlerin anısına yaptırılmıştır. Troya Antik Kenti ve Truva Atı. Truva Antik Kenti olarak da bilinen bu kent, Kaz Dağı'nın eteklerinde bulunur. Truva Savaşı'nın geçtiği yer olarak bilinir. Truva atı, Yunanların Troya'yı fethetmek için yaptıkları ahşap bir attır. Truva atının içerisine askerlerini gizleyerek kenti ele geçirmişlerdir. Adalar. Marmara Denizi'nde yer alan sakin ve doğal adalardır. Prens Adaları olarak da bilinir. Büyüklü küçüklü dokuz ada ve iki kayalıktan oluşur. Adaların yalnızca beşinde sürekli ve düzenli yerleşim vardır. Uludağ.
Marmara Bölgesi'nin en yüksek dağıdır. Türkiye'nin kış sporları ve doğa sporlarının merkezidir. Kaz Dağları. Yemyeşil bitki örtüsüyle kaplı Kaz Dağları çeşitli bitki türlerine sahiptir ve binlerce hayvanın da evidir. Manyas Kuş Gölü. Türkiye'nin önemli su kuşu üreme ve konaklama alanlarından biridir. Manyas Kuş Cenneti olarak da bilinir. Marmara Bölgesi, tarihi zenginlikleri ve doğal güzellikleriyle kültürle doğayı harmanlayan büyüleyici bir coğrafyadır. Yürüyen Köşk, Sapanca Gölü, Ayasofya Camii, Meriç Nehri, Kartepe, Belgrad Ormanı, Büyük Dipsiz Göl, Eskihisar Kalesi, Hora Feneri görülmesi gereken yerlerden birkaçıdır.